Merhaba arkadaşlar, Oynar Başlık'a hoş geldiniz. Alan Wake'e ve korkmaya devam ediyoruz. En son burada kalmışız, bakalım. Biraz kısık sesle konuşmaya gayret göstereceğim bu bölüm. İdare edersiniz artık. Çünkü yan odada yeğenim uyuyor yine bizde bu akşam. Onu uyandırmayayım. Çok kötü olur sonra. <laughs> Buradan gidersem öcüler gelir mi? Daha önce gelmişlerdi. Gene gelecekler. Aha, orada ışık gördüm. Hey, Allah, kaç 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 kaç. Lan atmayın, atmayın. Atmayın. Bak ya, vur. Neredesin? Acıdı mı? Aha. Ya nereye gitmem lazım? Hadi canım. Ho ho, hepsini birden aldım. Ama burada değil yapmam gereken şey her neyse. Daha böyle gideceğim. Allah'ım bitmiyorlar. Allah'ım bitmiyorlar. Orada bir araba daha var zannedersem. Koş. Koş. Uhu. Gir. Gir gir gir. Gir gir.
I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine.
Araba ödünç. Bu araba işte. Araba burada. Ha, orada birileri var. Normal insan. Yaşasın normal insan. Normal insan görünce sevinen tip. Bakınız Alan Wake. <laughs> Bakınız Serkan.
Burası aydınlık. Buraya gelemezler hayatta. Tam kapının önü. Bu ne demektir? Bu ev güvenli bölgede demektir. Tabi o ışık sönmezse ki o ışık sönebilir. Hiçbir ışığa güvenmiyorum. Kahve termosla. Aa, başarım kazandık. Damn good cup of coffee. Damn good. Lanet iyi bir bardak kahve. Aslında ben de kahve mi içseydim ya? Neyse şu oyunu bitireyim. Bir sonraki oyuna belki. Stalker oynayacağım daha. Sazan TV'de var bizim biliyorsunuz. Skyrim ve Stalker Clear Sky oyunlarını oynuyoruz orada. Daha önceden bir sürü seri yapmışlığımız da var.
Come on in. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr.
Radyo amca. Dustin Hoffman.
Wake.
Dustin Hoffman'a benziyor.
Whoa, whoa, whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right?
Cool your jets, Nightingale. We got him.
Judas Priest!
What the hell's the matter with you? There's a civilian in there!
Aha, niyeti bizi öldürmek, tutuklamak değil. Kaçacağız. Aa, buraya niye geldik o zaman? Gitti kemik. Omurga gitti. Tren istasyonuna ulaş. Böyle çok kolay bir şeymiş gibi yazıyor ya yan tarafta.
I had fallen off so many cliffs it was ridiculous.
Tren istasyonuna ulaş.
That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine.
Oralarda bir şey herhalde yoktur. Köpekler. Ya çok güzel görünüyor manzaralar. Güzel dediğim çok ürkütücü. Yani atmosferi çok iyi vermiş bu oyun. Eski bir oyun olmasına rağmen. Ver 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 ver. İşaret fişeği. Ha, onu ya da onu. Tamam. O zaman bunu işaret fişeği. Silahımız yok biliyorsunuz şu anda. Sadece el fenerimiz var. <gasps> Allah yetiş. Yetiş yetiş yetiş. Yetiş yetiş yetiş. Gözünü seveyim yetiş. Nereden geliyorsunuz? Oho. Patlattım. Tamam süper.
Aha öbür tarafı yaktı. Şurayı yaktı. Heh, tamam. Aa silah aldık. Oley silah aldık. Nişan alıyoruz artık tamam. Oyunu burada kaydettim mi acaba ya? Şu ne? Hii. Bir şey al. Bir şey al. Bir şey al. Koş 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 koş. Hayır karanlık. Şey aydınlık. Oo. Dışarı adım attığım anla geliyorlar. Lan manyak mısınız? Aha ta orada. Bir şey mi parladı bana mı öyle geldi? Ta oralarda bir yerlerde. Bana öyle gelmiş. Bir daha parlamadı. Şimdi nereye gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Allah'ım gene gelecekler. Gene gelecekler ve hiç bitmeyecekler. Hayır. Hayır. Koş. Elin koş. Elin koş. Elin koş.
There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use.
Oo. Lan. Oo. Ay yerden altı patları alırken öldüm ya. Hayır. Koş. Oo, vallahi koştum.
There was no sensible reason for the power company work lights to be here.
Aha.
It was almost as if they'd been left for someone like me to use.
Oho. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Of çok iyi ya.
Huh. Aç. O açık dursun. Çok bir işe yaramıyor ama. Açık dursun. O aşağıda bir şey daha var, oraya gideceğim. Şunu da açalım. Aha. Şunu da açayım. Güzel. Tüfek mermisi. Tüfek. Allah. <gasps> 3 milyon tane. 3 milyon. 300 milyon. Allah kaçtım. Kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Aa. Bu yaktıklarım hiçbir işe yaramıyormuş demek ki. Sönüyorlar çünkü tekrar. Ayrıca burası neresi? Benim az önce geldiğim yer burası değildi ya. Ya şunun içiydi. Sonra nereye gideceğim? Oralardan bir yerlerden bir gidiş var demek ki. Tamam. Ay Allah'ım. Koş. Ha, böyle gideceğiz. Alan. Al bunu. İşimize yaramasa da. Al, al. Koş koş koş. Oo, koş. Notu al. Notu alamadım. Notu alamadım. Hayır. Taslak sayfasını al ve koş. Ah ya. Sırf o notu almak için. Elimde şu dursun ya.
Ya tam koşarken şu salak açıya geçiyor ya. Yolumu yönümü şaşırıyorum. Heh. Koş. Orada en azından bir an olsa takılıyorlar şeye. At. Heh. Uhu. İki tane attım şimdi de ya üst üste yanlışlıkla. Aha. Araba. Uf. Tüfeği alma, bunu al. Hay Allah.
Hello?
The most stubborn man I've ever met.
Alice? Alice?
Alan, Alan, I'm so afraid.
Karanlıkta söyle lütfen bana yardım et.
Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else.
Ne diyorsun ya Alice?
Looking out from behind your eyes.
Alice saçmalıyor.
Alice, I'm here!
I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate.
Uzlaşmalı mısın?
The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call.
<gasps> Deprem.
She sounded wrong somehow, but she had called me.
Oo, burada bir yer var. Aha. Aa, full müyüm? Vay anasını. Şimdi alabilir miyim? Mermi full, çok ilginç. Oh. Yalnız şimdi aşağı inerken gelirler. Aha. Oo. Patladı, hiçbir şey olmadı bunlara ya.
Koş Alan, koş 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 koş.
I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there.
Oo, bayağı. Nereye geldim ki ben? Vuramadın, vuramadın ki. Aha lan. Merdivenden düşürebiliyorlarmış. Ya ama. Çok kızdırdınız beni. İkisi de merdivenden düşürdü ya. Neyse. En azından yavaş yavaş öğreniyorum. Ölüyor muyum? Ölüyorum. Ama öğreniyorum. Ya yuvarla şunu. Ne geçiyor aşağı? Ne geçebilir? Tren. O benim kafama inebilirdi.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Allah. Bir sağ bir sol yapacağız belli ki. Ay. Ne oluyor? Abi ne yapmam lazım ki? Hiçbir şey anlamadım.
Sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there.
Burayı bir 3-4 kere oynadım arkadaşlar. Anlamıyorum ne yapmam gerektiğini. Yani her şey üstüme üstüme geliyor. Kaçacak yer yok.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Üstüme bir şeyler çarpıyor, ölüyorum. Şimdi burada bir süre dayanayım diyorum ama dayanabilecek gibi de değil. Ha, şey mi olabilir? Aa evet. Ha. Oh oha.
Oho, fena.
As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me.
Elimdeki şeyleri de bitirdim ya.
I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story, certainly not the protagonist. That's what makes them fun.
Oo.
This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Daha dayanıklı el feneri bulduk. Güzel. O ne? Ha, pil full. Orada bir şeyler var. Eyvah ya. Ben durdum, burada kaldım. Oo, arkamdan da gelmiş. Aha.
Books. No one is safe in a good horror story, certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Lan al. Al al al. Basılı tutuyorum. Ha. Attı bir an, almayacak zannettim ya. Ben gene bunu kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Termos topla bakalım. Kahve yapar içersin sonra. Kapı açılana kadar burada dayanacağız. Ya atmayın ya. Gel böyle.
Niyeyse. Ah. O kapı açıldı. Bunları al şimdi. Tamam. Şimdi çıkabilirsin. Orada bir şey yok herhalde. Yok. Uf. Line. Gittikçe zorlaşıyor. Ney? Işıkta onları canını acıtırsın gibisinden bir şey. Tam olarak anlamasam da öyle bir şeydi işte. Şimdi pil varmış. Şimdi bu televizyon açılır. Ha yok, ben açacağım.
We take the facts of our existence for granted, unaware that they are merely a thin veneer of desperate self-delusion covering a vast cosmos of madness and horror.
Oo, Alacakaranlık kuşağı izleyelim.
All too often, the stars are right in Night Springs.
Night Springs.
Tonight's episode, A Family Occasion.
Aile ortamı.
Journalist Alvin Derleth's trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful. Until tonight.
Well, I'm glad you changed your minds about this. Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff.
Well, Mr. Derleth, we don't want to feel like we're on exhibition, but you have demonstrated the seriousness of your intent.
Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe.
Actually, I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short. It would provide you with an intimate perspective.
Could I really?
Of course, Mr. Derleth.
Well, I guess that's the least I... What would I have to do?
Oh, here. Let me show you with a kiss.
Hı hı. Kesin ölecek.
What did you...
Evet.
Oh, Mr. Derleth, you have well pleased Nixie Perka, the dweller in flesh. Your body shall host his thousand young, and all shall be glory.
Oo.
Shh, darling, be calm. Shh.
Alvin Derleth learned a harsh lesson. If you go looking for mythology, it may come looking for you. And such quests always bear fruit.
Bir sürü kısa film yapmışlar oyunun içinde ya. Korku filmleri tabi.
Night Springs.
Night Springs. <laughs> Allah Allah. Siyah beyaz. Neyse. Güzel de Night Springs'in bu bölümünü de böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi burada oyunu nerede kaydeder? Ah, not. Bu notları sonra okuyalım ya. Oh, düştüm. Kayıt noktasına ulaşıldı. Ya da tamam, şimdi okuyalım. Vazgeçtim.
Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you?
Senin derdin ne ha?
Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers.
Bu arada oyunçeviri.com ekibine Türkçe yamadan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Where was Alan Wake?
Sağ olsunlar, var olsunlar.
What was this about an accident?
Notları da çevirmişler.
Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go?
Uğraşmışlar yani. Ama değmiş, çok güzel olmuş. Sağ olsunlar tekrar.
He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say.
Federal mesele.
The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework.
5 tane not mu bulmuşuz bugün? İyi bulmuşuz.
Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on, I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for.
Kara varlık. Dark One.
The dark presence was inside the lodge with me.
Little One.
The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below.
Bu arada şu anda saat gece 2'ye çeyrek var. Sizin izleyebileceğiniz yayınlanacağı gece çekiyorum. Bir yarım saat kadar editlemem sürecek. Bir yarım saat falan da veya belki bir saat upload'u sürer. Bu gece izleyebilirsiniz. Aynı gün bu video ile birlikte Metro 2033'ün yeni Metro Last Light'ın pardon yeni bölümünde izliyor olacaksınız. Onu ben birkaç gün önce çekmiştim. Onda o gün bir elektrik kesintisi olmuştu. Biraz canım sıkkındı. O videoda bahsediyorum. O gün bugün değil. <laughs> Onu da söyleyeyim dedim. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Buraya gene akın akın muhtemelen gelecekler. Nereden gelecekler bilmiyorum. Şu anda görünmüyorlar ama gelirler yani. Böyle bir sis varsa kesin burası kaynayacak. Ama o kapışmayı önümüzdeki bölüm yaşayalım. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.